Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun dostlarım. Bu kahve falını sizin niyetinize içtim arkadaşlar. İzleyene özel genel bir açılım olacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Fincanınıza da ve tabağınıza da bakacağım. Kanalıma abone olup zil bildirimini tümünü işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz güzel dostlarım. Neyse haliniz, o çıksın falınızı diliyorum. Hepinize ayrı ayrı da teşekkür ediyorum. Videomu beğenirseniz de beni de mutlu etmiş olursunuz. Bakalım neler çıkacak. Dileğinizi tutun, açıyorum dostlarım. Gördüğüm her şeyi söyleyeceğim size. Şöyle sallayalım. Evet. Bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün. Bakın. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Evet. Hmm, arkadaşlar <clears throat> sizin evinizin çatısının üstüne akrep konmuş. Bu akrep ailenizden birini böyle sokmaya çalışıyor. Bu da yakın dostlarınızdan biri. Böyle kavga ettiğiniz, husumetiniz olan, tartıştığınız biri var mı? Akrep gibi tam çatınızın üstüne konmuş. Sizi hiç çekemiyor. Tam burada çatının üstüne şöyle bir akrep duruyor arkadaşlar. Bu akrepten kurtulmanız lazım. Bu sefer aile bireylerine de yansıyacak bu tartışmalar, bu kavgalar, bu gürültüler. Ya uzlaşın ya tamamen bu kavgayı başka yerde yapın. Çünkü aileniz de yansıyor. Bakın aile içi mutluyken bundan dolayı aile içi sürekli tartışmaya girebilir arkadaşlar. Bu konuda dikkatli olun derim. Yani taviz vermeyin ailenize zarar gelmesine. Burada bir kadın var, sürekli bir arkadaşlar ellerini yıkıyor böyle. Çeşmenin altında duruyor böyle, sürekli ellerini yıkıyor. Çok titiz bir bayan bu. Siz de olabilirsiniz. Ailenizden biri de olabilir arkadaşlar. Ama bu kadının şansı hiç yaver gitmiyor. Şansı tamamen düşük. Düşük dozda şansı. Ama şansı yükselecek. üç ya da dört hafta içerisinde bu kadın bir yolculuk yapacak. Bu siz de olabilirsiniz. Ailenizden biri de olabilir. Yolculuk yapıyor. O gittiği yerde çok güzel karşılanacak. Mutlu mesut öyle güzel vakit geçirecek ki o gittiği yerde arkadaşlar. Orada buna bir sürpriz var. Yani bu kadına bir sürpriz var. Şansı kötüyken bir anda şansı yaver gidecek bu kadının. Yani öyle söyleyeyim size dostlarım. Burada yaşlı bir kadın var arkadaşlar. Hatta ön dişleri yok, alt dişleri var. Ön dişleri yok, burnu uzun, bayağı yaşlı bir kadın bu. Ve şöyle söyleyeyim, tesettürlü bir kadın arkadaşlar. Ve sizi uzaktan takip ediyor. Yani çok çirkef, yaşlı ama çirkef yani. Yaşlı tabii ki çirkefi var ama yaşlı. Ön dişleri yok tamamen, alt dişleri var. Var mı böyle bir akrabanız, konunuz, komşunuz? Yani bu kadından biraz bence uzak değil. Çünkü alttan alttan birilerini fişekliyor gibi geldi bana bu arkadaşlar.
Üç tane hayırlı haberiniz var. Bu üçü de bayandan gelecek. Üç tane bayan yola çıkmış böyle arda arda peş peşe size doğru geliyor haberi getirmek için. Yani üç tane bayan var size hayırlı, özel ve güzel haberi getirebilmek için. Elinizin açmışsınız böyle elinizi dostlarım. Elinizin üstüne horoz konmuş. Yani bir anda size bir haber gelecek. Yani bir anda apansızın bir anda bir haber geliyor. Ve bu haberle arkadaşlar hayatınızda yenilikler olacak, değişiklikler olacak, renkler olacak. Giren çıkan hepsini değiştireceksiniz. Bu horoz size bir hayır getirecek yani öyle söyleyeyim size. Burada bir adam var, yayılmış yatıyor. <coughs> Adamın üstüne sürekli çullanıyorlar. Yani adamın durumu iyi diye, zengin diye bu kadar da çullanılmaz. Her şeyi ona aldırıyorlar. Tabii bu adam da memnun halinden ama sonradan anlayacak ki ben kandırılıyorum. Beni sevmiyorlar. Param için beni seviyorlar. Diyecek artık paranın musluğu kesiyor. Musluğu kapatıyor bu adam. Etrafında bir sürü insan var. Başına üşüşmüş para için yani. Sonunda anlıyor bu adam. Neyin ne olduğunu sonunda anlayacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Kapalı tesettürlü bir bayan var. Ayakta namaz kılıyor ve namaz kılarken de çok güzel dilekleri var. Çok güzel istekleri var. Ailesiyle, kardeşleriyle, çocuğuyla, torunuyla ilgili olabilir. Çok çok güzel dualar ediyor, namaz kılıyor. Ayakta kılıyor hatta. Gözlerinizle ilgili bir sıkıntınız varsa doktora gidebilirsiniz. İhmal etmeyin arkadaşlar. Göz çok önemli bir organ. Sürekli gözünüzü sanki ağrı mı var, kaşıntı mı var, göz tansiyonu, göz kararması, göz çakması olabilir. İhmal etmeyin. Gözleri böyle arkadaşlar buğulu buğulu bakan bir adam görüyorum böyle. Çok dikkat çekiyor gözleriyle yani. Yani abartı bir şey yok ama bakışlarıyla dikkat çeken bir erkek. Orta boylarda, zayıf, böyle kaşları biraz kavisli gibi, sanki böyle alınmış gibi bir erkeğin kaşları. Böyle yüzü çok güzel ama. Dikkat çekiyor ve bu adam sizin dikkatinizi çekecek. Bayanla tam köşede duruyor. Köşede tanışacaksınız zaten, ya yolda ya markette bir yerde, ama bir yerde yolda tanışacağınız kişi bu. Çok da sizi gözleriyle, bakışlarıyla etkileyecek yani, öyle söyleyeyim size dostlarım. Atın ayağını tutmuş kendinize doğru çekiyorsunuz. Yani bir muradınız var. Tutmuşsunuz. Kendinize doğru çekiyorsunuz. Bakın tam burada arkadaşlar. Net görüyorum yani. Karı koca yükünü, pılını, pırtısını toplayıp il değiştiriyor. Bunlar orta yaşlılar. Çocuğunu evlendirmişlerdir. Herkes evlendirmişlerdir. Artık memlekete yerleşecektir. Ya da farklı, rahat, kafa dinlemek için daha sakin bir yere yerleşecektir. Belki İstanbul'da oturuyordur. Daha kalabalık sevmiyordur. Daha sakin yer seviyordur ama burada orta yaşlı karı koca göçünü toplayıp farklı ile yerleşiyorlar kafa dinlemek için. En iyisi bence.
Kara kara düşünen karı koca var burada. Oturmuşlar evin köşesinde, salonda oturuyorlar. Kara kara düşünüyorlar. Bir dertleri var bunların. Maddi olabilir, manevi olabilir. Diyorlar kimden istesek bu parayı? Senin ailenin durumu belli, benim ailemin durumu belli. Oturmuş kara kara düşünürken kızın kardeşi ablasına yardım edecek. Onu o kara kara düşünmekten kurtaracak. Tam burada genç bir çocuk geliyor, bunu kurtarıyor. Ya abisi ya erkek kardeşi. Zaten öyle olması lazım. Varsa kardeşine yardım edeceksin. Yoksa da buluş, buluşturacaksın. Yani önemli olan o da sonuçta eli oğluna gitti ama bir destek olması lazım arkasında. Ailesinin desteğini görmesi lazım. Bak benim hani ailem var yani, onun gibi. Şöyle söyleyeyim, sürekli böyle evde ya da siz böyle videolar çekiyor musunuz arkadaşlar? Belki e, YouTube yapıyorsunuz ya da evde bir şey çekiyorsunuzdur, bir yere ekliyorsunuzdur ya da birine gönderiyorsunuz. Çok böyle telefonla uğraşmayı seviyorsunuz ya da aileden biri. Hep videolar çekiyor, resimler çekiyor. Böyle evde gırgır şamatayı yapan kişi bu. Çok tatlı çıkmış ama bu. Bunun şansı çok yüksek, yani enerjisi çok yüksek. İnsanları bir anda gülerken böyle ağlatabiliyor. Düzeltiyorum arkadaşlar. Ağlarken bir anda gülebiliyor, güldürebiliyor yani bu çocuk. Geçmişte e, kısa bir ilişki yaşamışsınız. Yani birkaç aylık, üç aylık, beş aylık onun gibi yani. Ayrılmışsınız. Belki de sebepsiz, farklı bir şey. Ama böyle kötü ayrılık değil. İyi ayrılmışsınız. Bu kişi tekrardan karşınıza çıkacak anlık bir şekilde. Ya sosyal medyada ya yolda ya iş yerinde bilemezsiniz. Ama bu kişiyle sanırım tekrardan bir e, konuşmayı isteyeceksiniz gibi geldi bana arkadaşlar. O da isteyecek, siz de isteyeceksiniz. Burada bir tırtıl var. Yavaş yavaş size yaklaşıyor böyle. Hem yaklaşıyor hem geri gidiyor böyle. Milim milim oynuyor ki bir şey hissetmeyin yani siz diye. Bir tırtıl adım adım yaklaşıyor yani size adım adım duygularını, içindekileri dökmeye çalışan bir karşı cinsten biri geldiğini görüyorum dostlarım. Burada bir kadın bir kadını sırtında taşıyor. Her konuda. Maddi manevi bakıyor ama bu kadın o kadar nankör ki anlayamıyor. Nankör yani. O yüzden yani tamam bakıyorsun dur ama nankörlük de yapmamak lazım. O sana iyilik yapıyor, sen ona kötülük yapıyorsun. Burada nankör bir kadın var. Elinize adım adım parça parça para gelecek arkadaşlar. Birisi borcu vardır, yavaş yavaş ödüyordur, taksiti vardır. Ama adım adım parça parça bir para geliyor size dostlarım.
Artık silkeleniyorsunuz. Düşünme, silkelenme zamanı. Hayatınızı garanti altına alacak arkadaşlar hedefler, bir şeyler kuracaksınız. Diyeceksiniz ben hayatımı garanti altına alacağım. Bu böyle olmaz. Hep yerimde sayıyorum, yerimde sayıyorum. Buna bir çözüm bulmam lazım diyorsunuz. Ve çözüm de bulacaksınız. Hayatınızı garanti altına alacaksınız dostlarım, merak etmeyin. Burada kocaman çit var. Çitin ortasında tek katlı bir ev var. Böyle bağ bahçeyle çevrili. Yeşillik, sebze, meyve ekmiş. Böyle bir eviniz var mı? Ailenizin olur, sizin olur, köyde olur ya da böyle bir yer yaptırmayı hayal ediyorsunuzdur ama yeşillikler içinde bir tane tek katlı ev gördüm. Çok ferah bir ev yani. O kadar ferah ki orada olmayı gerçekten ben de isterim. İnsan sakin yer arıyor. Oo arkadaşlar, burada kabarık giyinmiş elbise. Ben bunu gelinliğe yoruyorum. Bakın bayanın tacı da var. Gelinlik görüyor musunuz? Yani çok güzel bir gelinlik tercihi yapacaksınız. Bekarlara sesleniyorum. Çok güzel bir evlilik yolu sizi bekliyor. Umarım hayırlısı olur arkadaşlar sizin için. Yani gerçekten mutlu olmanızı çok isterim. kırklı yaşlarda bir kadın var. Evlenmek istiyor. Hayatında doğru düzgün birini bulamamış ya da anlaşamamış. Ya da seçici de olabilir. Bu kadının hayatına biri girecek arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Bu kadının hayatına biri giriyor dostlarım. Çok büyük bir tavşanla tanışıyorsunuz. Yani siz büyük bir kısmetle tanışıyorsunuz. Bu kısmet size çok çok iyi gelecek. Maddi manevi iş konusunda size destek olacak büyük bir tavşan. Beyaz, büyük bir tavşan arkadaşlar. Burada yumurtlayan sürekli bir tavuk var. Sürekli yumurtluyor, yumurtluyor. Bundan siz de faydalanıyorsunuz. Ve o yumurtalardan siz de alıp evinize götüreceksiniz. Yani biri durumu iyi olacak bir anda para kazanmaya başlayacak, size de verecek. Çok yakınız. Çünkü zamanında siz ona destek olduğunuz için o da size destek olacak arkadaşlar. Bakın yedi ve iki rakam var. yetmiş iki yaşında ya bir bayan ya bir erkek var. Babanız olur, dedeniz olur arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Bu kişinin size güzel bir haberi var. Yani net güzel bir haberi var. Burada bir adam elinde mendil halay çekiyor. Ya aileden birini ya kendisinin düğünü. Halay çeken mendili başa almış bir tane adam görüyorum. Umarım hayırlısı olur onun için. Büyük bir şemsiye açılıyor size arkadaşlar. Büyük kapı, büyük şemsiye açılıyor size dostlarım. Arkadaşlar burada bir kadın var, size çok kızacak. Şöyle yapmış bakın, anneniz ablanız da olabilir. Şöyle elini beline koymuş, size çok kızıyor. Hani ne yaptın, ne ettin ya da neredeseydin. Size çok kızacak biri var yakın zamanda, aile içinden biri bu. Evin içerisinde yaşadığınız kişi büyük bir şekilde kızıyor size arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size.
Çok üzgün bir kadın var. Kafası yerde geziyor sürekli. Yani ne yaptı da bu kadar üzgün olabilir? Kafasını dik tutup dik yürümesi lazım. Yani insanlara karşı ben güçlü olduğunu göstermesi lazım. Kafası aşağıda yürüyen bir kadın var. Bir an önce dikleşmesi lazım bu kafasının. Zafer işareti var kadınlar. Şöyle elinize almışsınız, zafer bende diyorsunuz. Çünkü istediğiniz bir şeye ulaşacaksınız. Hedefiniz olur. Yapmak istediğiniz bir şey olur. Hedefinize ulaşıyorsunuz. Çok az bir zaman dilimi kalmış dostlarım. Evin içerisinde bir kadının kutlaması yapacaksınız. Bayanları toplayıp, çok güvendiğiniz bayanları toplayıp bir kadınlar makinesi yapacaksınız. Bir toplama yapacaksınız arkadaşlar. Hesap kitap yapıyorsunuz. Bu ay nereye borç vereceğim? Nerede borcum bitiyor? Birkaç ay içerisinde e, borçlarınız da bitiyor arkadaşlar. Merak etmeyin. Böyle kafanız rahatlayacak yani. Bedenen, ruhen, zihinsel olarak çok yorulmuşsunuz. O kadar çok yorulmuşsunuz ki arkadaşlar. Çünkü bazıları da üzerinize geldikçe, geldikçe bu sefer siz de yıpranıyorsunuz. Çok yıpranmışsınız bu hayatta. Sizin bir kafa dinlemeye çok ihtiyacınız var. Onu görebiliyorum dostlarım. Burada bir erkek var. Elinde bir şey saklıyor. Şöyle arkasına saklamış. Sizden bir şey gizliyor. Bir şey saklıyor. Ee, bakalım ne yani. Bir erkeğin bir bayana büyük büyük bir sürprizi var. Burada hamak çıkmış arkadaşlar. Yani siz para anlamında, ekonomik anlamda yükseliyorsunuz. Hamak çıktıysa falda demek ki yükseliyorsunuz demektir. Yani yükseliyorsunuz da. Yozgat'ın Y'si, Samsun'un S'si, isminde ya da soy isminde Y S harfi olan izleyicilerim, yıldızınız çok parlıyor. Yani aşırı derecede parlıyor hem de. Oo, o kadar güzel bir ev köpeği gördüm ki umarım görürsünüz. Bakın görüyor musunuz? Çok tatlı böyle küçük böyle tasması olan küçük bir ev köpeği alacaksınız ya da var. O size çok böyle mutluluk kaynağınız yani öyle söyleyeyim. Çok güzel bir ev köpeği çıkmış. Sırtını duvara yaslamış, bacaklarını uzatmış, bacak ağrıları yaşayan bir kadın görüyorum. Siz ya da ailenizden biri. Yani o kadının iyileşmesi için psikolojik anlamda da rahat olması lazım kafası. Ama rahat değil. Hep vücut ağrıları yaşıyor bu kadın. Bu kadının yanında olmak gerekiyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar büyük bir palmiye ağacı çıkmış. Büyüyorsunuz her anlamda. Çocuksunuz, büyüyorsunuzdur. Belki çocukçu ruhunuz vardır. Büyüyorsunuz, olgunlaşıyorsunuzdur. Maddi, manevi iş olarak yükseleceksinizdir. Ama bayağı böyle bir e, büyüme, yükselme var arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size.
Hayatınızla ilgili arkadaşlar yeni yeni kararlar alıyorsunuz. Ne yapacağım, ne edeceğim, nereye gideceğim, bu saatten sonra geleceğim ne olacak? Yani bunun gibi şeyler. Yani yeni yeni kararlar alacaksınız hayatınızda, en doğrusunu yapıyorsunuz. Bu saatten sonra kimle konuşacağım, kimle konuşmayacağım diyerek yeni yeni kararlar alacaksınız dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için. Ailenize karşı çok fedakarsınız. Bu çok güzel bir şey. Yani fedakar olmak o kadar güzel bir şey, o kadar güzel bir şey ki arkadaşlar. Bunun mükafatını emin olun alacaksınız. Ailenize çok özel ve güzel bir şekilde yardım ediyorsunuz. Gören var, duyan var. Ailemi ben de çok seviyorum. Allah herkesin ailesini korusun. Öyle söyleyeyim size. Burada bir kadın bir erkeğe tekme atıp onu hayatından çıkarıyor. Çünkü çok yormuş. Artık seni istemiyorum diyor ve hayatından köklü bir şekilde çıkarıyor arkadaşlar. Yani bir erkek, yani bir kadın bir erkeği hayatınızdan köklü bir şekilde çıkarıyor dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Tabağınıza bakalım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Şöyle sallayalım. Evet. Evet arkadaşlar, o dileğiniz jet hızıyla olumlu bir şekilde oluyor dostlarım. Yani dileğiniz çok güzel çıkmış. İki tane kıskanan kişi var. Bunların ikisi de sizi kadın. Çok kıskanıyor hem de. Bakın bu da tabak. Evet. Şimdi, şimdi tabağınıza bakalım. Tabakta ne gibi ayrıntılar çıkacak. Hmm. Burada arkadaşlar bir bayan sizi telefonla arayacak ve size dökülecek. Yani anlatmak istediği birçok şey var bu kadının size. Neler anlatır, neler bitirir bilemem ama bir kadının size çok büyük bir anlatacağı büyük büyük olaylar var dostlarım. Çalıştığınız iş yerinde şu anda hiç mutlu değilsiniz. Sanırım birileri sizinle uğraşıyor. O birilerinden kurtarıyorsunuz. Yeter ki işinize sadık olun. İşten eve, evden işe, iş önemli. Önemli olan iş. Özel hayatınızı, iş hayatınızı da karıştırmazsanız her şey daha da güllük gülistan olur. Bakın burada çıkmış uğraşanlar var. Ama merak etmeyin, onunla da uğraşanlar olacak. Bunu gören duyan var yani, merak etmeyin. Burada bir kadın bir adamı çok sık boğaz ediyor. Yani o kadar çok sık boğaz, o kadar çok sık boğaz ediyor ki bayağı böyle <clears throat> nasıl diyeyim, yoruyor, bu adamı yoruyor ilişkisi olanlar. Adamı çok yoruyorsunuz. Ama bu bir değil iki değil bir yerde patlak verecek ama ben onu söyleyeyim size. O yüzden çok dikkatli olun derim.
<clears throat> Arkadaşlar size destek olacak bir kadın var. Ya ablanız ya anneniz. Bakın göstereceğim. Bakın burada sizi tutuyor, görüyor musunuz? Sizi koruyup kolluyor. Her konuda tutuyor. Maddi manevi size bir sürprizi var. Ya ablanızın ya annenizin ya kız kardeşinizin de olabilir. Size çok güzel özel bir e, sürprizi var yani, öyle söyleyeyim size. Burada bir adam var. Sürekli sağlığa zararlı sıvı şeyler tüketiyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ama bu gitgide rahatsızlanabilir. Acilen ivedi bir şekilde bırakması lazım bunu. Yani yumurta kapıya dayanınca zaten hep bırakıyorlar. Yani çok e, böyle nasıl diyeyim zor durumda şu anda, öyle söyleyeyim size. Evli olan bayan ve erkeklere sesleniyorum. Eşinin size güzel bir haberi var. Uzun zamandır istediğiniz bir şey alacaktır. Ya da aranız küstür, barışma teklif edecektir. Ya da bir hediye, yani bir şey. Sizi mutlu edecek güzel bir haberiniz var eşinizin size arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Üç kadın peş peşe sıra sıra toplanmışlar. Bir yere gidecekler bunlar. Üç kadın arkadaş. Üç kişi bu aileden de olabilir. Toplanmış peşe peşe gidiyorsunuz. Bakalım nereye gideceksiniz. iki bin yirmi bir yılının arkadaşlar yaz aylarında bir şey alıyorsunuz siz. Ev olur, araba olur, dükkan, arsa olur. Yani yatırım amaçlı belki de emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Yani böyle bir şey alacaksınız yazın. Şimdi değil yazın ama öyle söyleyeyim size. Bir konuda acele ediyorsunuz arkadaşlar. Acele etmeyin. Öyle söyleyeyim size. Bir konuda çok acele ediyorsunuz. Acele giderseniz işleriniz çorba olur, karışır. Ama acil bir şekilde yapmayın. Bekleyin, nasibiniz varsa olur. Yoksa zaten olmaz. Biraz da böyle oluruna bırakmak gerekiyor bazı şeyleri. Burada arkadaşlar bir kız çocuğu var. Yani bu ortaokul, lise çağlarında öyle söyleyeyim. Biraz sıkıntılı. Yani ergenlik döneminde de olabilir. Bunun yanında olun. Yanlış kararlar her an verebilir. Kimseden bir şey sormuyor ama siz sorun. Öyle söyleyeyim size. Hmm. iki ya da dört çıkmış arkadaşlar. iki hafta sonra ya da dört hafta sonra arkadaşlar yeni bir işe girişeceksiniz. iki ya da dört hafta sonra özel ve yeni bir işe girişiyorsunuz dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Aklınızdaki kişiden şüphe duyuyorsunuz. Hem de bayağıdır ama o şüpheleriniz boşa çıkacak. Geçmişteki birinin sizi aldattığını düşünmüşsünüz. Belki de ondan ayrılmışsınız ama her şey ortaya dökülüyor. Öyle bir şey olmadığını öğreneceksiniz arkadaşlar. Demek ki bu yalan, yanlış bir bilgiymiş. Boşu boşuna onu üzmüşsün. Şimdi nasıl ben telafi edeceğim? Böyle bir durum var. Ee, boşa. Yani şüphe boşa. Meğersem o sizi aldatmamış. Öyle söyleyeyim size dostlarım.
Arkadaşlar biri size yaptığı şeylerden dolayı dozunu kaçırmış. Gitgide abartıyor. Birden üçe beşe çıkıyor. Dozunu çıkaran biri bu arkadaşlar. Bu kişiyi hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Yani bir şeyin şakası az olur değil mi? Bu abartıyor yani dozunu kaçıran biri. Öyle söyleyeyim size. Hayatınızdan çıkarıyorsunuz birini. Şu an çalıştığınız iş yerinde arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yükünüz ağır olabilir. Eve geliyorsunuz, evde kavga vardır. İş yerinde yükünüz ağırdır. Yani artık çok böyle bıkmışsınız sanki bu konuda. Eşinizin ise destek olacağına köstek oluyor. Bu durumu bir ele atmanız lazım. Hem iş hem evde sıkıntı yaşarsanız gerçekten e, vücut direnciniz de düşer. Bu konuda kendinize taviz vermeyin başkalarına. Burada bir bayan var, ya anneniz ya ablanız arkadaşlar. Onunla beraber küçük bir işe girişeceksiniz. Ne işi bilmiyorum ama ufak böyle para kazanabileceğiniz ekstra bir iş olacak. Bakın koşturuyorsunuz. Umarım hayırlısı olur sizin için. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Videomu beğenen herkese buradakileri gönderiyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.